Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle korku haritası oynuyoruz. Yanımda yine salak Toprak var. Ne haber Toprak lan, vurma. Ha ha. Ee, Toprak şimdi sen gir videoya istersen. Bir videoyu durduralım.
Benim yok ki. Minecraft'ın kaldı. Yeniden Minecraft'ın ilk bölümünden karşınızdayız arkadaşlar.
Korku haritası oynayacağız.
Korku haritası oynuyoruz.
Ve evet arkadaşlar döndük ve Toprak öldü.
Evet arkadaşlar dönüp lan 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 nereye geliyor?
Oğlum ben toprak falan buldum.
Psikopat. Psikopat.
Demir buldum.
Ben
Ah. Öldürdü mü onu?
oha öldürmedim. Bende şu an ip var.
Arkadaşlar birazcık toprakta lag olabilir ama bende şu an hiç lag yok.
Hadi ben gidiyorum.
Dur dur. Ee, dur dur. Gel lan gel okuyalım oğlum, bunları okuyalım dur.
He. Kurallar değil mi?
Sen beni bir koru, tamam mı? You my car is to find neither near house to hotel. Ee, ben ha, arabam arabamız Toprak şimdi geliyormuş. Burada kalmış ve yanımızda da otel gibi bir şey varmış. Oraya girelim diyor. Mission Pull of Truth and Feet Hotel. Ha dur dur. Buraya arabayla gelmiş, bir gün kalmak istiyormuş. Birinci odadaymışız galiba biz.
Sabah oluyor.
Ee, find how to get. Sen beni korur.
Sabah oluyor.
Hotel e, korku muymuş? Neymiş burası? Call Good Ghost Hate.
Abi sabah oluyor.
E, arkadaşlar bu şey şuradaydı.
Abi sabah oluyor.
Biz kırık oda. Let's go falan diyor işte. Burada e-mail adresi var.
Abi sabah oluyor.
Tamam.
Bak gidiyor.
Xenox bu da şey. Dur oğlum gel ya. Xenox falan var arkadaşlar. Biz bunu kıracağız.
Oo! Biz buraya şimdi abi sonra için nasıl gireceğiz?
Oğlum dur ya. Bir yolunu bulacağız işte.
Kıracağız mı orayı?
Oğlum şunu kapatsana oradaki. La Creeper. Geri git la. Toprak geliyor. Toprak kaç. Tamam. Creeper patladı, biz de gidelim hadi gel. Baba.
Oha! Süper! Süper!
Gel şimdi buraya mı gireceğiz?
Arkadaşlar Enes Batur'un oynadığı korku haritası.
Sandık var. Galiba bilmiyoruz. Şunu da alalım.
Chest'teki.
Hiçbir şey yok chest'te. Hadi gel.
Dur neredeyse.
I think some will see me.
Artık yani demek istiyor ki korkunç haritalara geldiniz. Sen sağdan ben soldan.
Some. Tamam. Allah!
Allah.
Wow, yeniden buluşacağız ki biz. Ha.
Bana bir tane şey çıktı.
Hadi seni bekliyorum.
Bana bok çıktı.
Bu.
Bu ne lan?
Aa, bu ne?
Biz buraya nereden gireceğiz acaba? Demir kapı. Aa, demir kapıyı nasıl yapmışlar kokteyl dışına? He, demir kapı buradan giriniz diyor gel. Baba. Bismillah. Aynen önüme bir şey çıkarsa öyle bir küfür ederim ki.
Gel aç. <laughs> Burası neresi? Korkuyorum abi.
Bismillah.
Oo, burası neresi? Chest var, ben oraya gitmek istiyorum.
Şuraya bir tane koyalım. Allah korktum lan. Aa, chest var burada.
Aa,
Diamond kazma.
gel abi ben süper.
Bak ne verdi bana ama. Diamond kazma verdi bana.
Gel te şuraya.
Şunu koyalım, haritanın bokuna etmeyelim. Diamond kazmayla kırılıyor muydu acaba? Aynen kırılıyordu.
Dur neredesin? Süper bir yer bulmuştum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korku haritası dediğin öt boğuna karışır haritası, yemin ediyorum.
End yazmış da. Bitti mi? Bu kadar mıydı?
Hayır.
Hadi gel bakalım orada.
Abi neden buraya girdin? Ya burası yanlış yermiş. Allah belanı vermesin. Buraya. Buraya.
Hayır oğlum gel beni takip et ya. Ne, sen nereye gittin?
O kapı var.
Bu ne lan, lav mı? Oha çok güzel yapmışlar.
Vallahi de billahi de kapı var.
Abi oradan çıkacağız. Allah. Bismillah. Hay yürü gidin. Oğlum yardım. Kazmam var da daha doğrusu diamond kazmayla çakarım ben bunları.
Sen neredesin?
Ben iyi dövüşçüyüm. Oradan çıktım ben.
Ha.
Şuraya bir tane koyalım mı?
Abi sen nereye gittin şimdi? Oha.
Bismillah. Allah, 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 Allah.
Yuh, su canavarı.
Ne diyorum ben sana? Ha gördüm seni. Gel hadi ya.
Lan burası neresi?
Gold var burada. Abi biz ne yapacağız burada?
Abi doğru, sen bir beni takip etsene.
Ben dışarı buldum.
Neredesin abi?
Ben şu an yanına gel.
Bak.
Gelemedim. Vah!
Lan ya iki kal.
Vallahi ben çürük yapıyorum.
Bak. Sen, sen buraya girdin mi? Bak. Gel. Gelip şimdi buraya gideceksin.
Ya oğlum bitirdik haritayı bitirdik. Korku haritası değilmiş la. Ne boku bokuna korktuk biz de.
Ha?
Bak end yazıyor.
Oğlum korku haritası bu. Ekran karışıyor.
Hadi gel şuraya ya.
Aklımız karışıyor oğlum. Gel de şuraya.
Gel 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 bitir. Gel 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 gel. Gel yanımdan gel gel.
Gel dışarı. Ben başka bir yerler arayacağım.
Ya gelme, bir yer buldum zaten. Hadi gel.
Ne yer buldun? Bok yerim buldun Allah'ım ya.
Hadi bak. Bu neler izliyor? Gel. Ben şunu yiyeyim.
Oha! Bir açlık!
Oğlum şey ye.
Ne yiyeceğim? Bir şey yok.
Çürük et yok mu? Gel gel gel. Gel gel ben sana vereceğim. Chest'e koyacağım. Gel gel gel. Çabuk. Chest'e beş tanesini koydum. <coughs> Al. Gel bak buradan çıkış varmış oğlum.
Evet. Ben işte sana orayı soruyorum.
Ne diyor? You finished the map. You have to fire to... Yine Gmail adresi de verdi. Thanks dedi bize.
Gel bir yere kızmayı düşünüyorum.
Hadi map'in ağzını burnunu edelim.
Yapma.
Da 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 da.
Ah yapma.
Benim, benim işim budur.
Oyundan çıkarım.
Tamam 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 tamam.
Çık.
O zaman arkadaşlar bu videoda gel kapı. Oha güzel oldu lan. O zaman arkadaşlar bu videoda burada sonra dur.
Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar bu benim yeni skinim bu arada.
Görüşmek üzere.
Beğendiyseniz beğen.
Bay bay.
Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bu e, çok şey değildi. Görüşmek üzere o zaman.